Kesemiyorum.
Kesebilirsin.
Kesemiyorum ki.
İki elini tut.
Tutuyorum.
Hı hı. Evet işte oldu.
Bence sihirli olabilir mi?
Bu kadar küçük olduğunu düşünmemiştim.
O tutacağı da var.
Hı.
Peki o.
Aa bakın.
Bu.
Üstüne koymak için
Bu ne?
yani toz ya, üstüne böyle böyle toz serpeceksin herhalde.
Bakmak
Bu ne? Sıvısı. Bu ne? Bu içinde bir şey var bunun. Sert bir şey.
Bu hazır slime değil. Ay bunlar ne kadar küçücükmüş. Şu kadar.
istiyorum.
Şu kadar.
Burada toz ekleyeceğiz.
Hayır, su ekleyin. Şurada. Şurada şöyle ufak bir çizgi var. Evet.
Şurada.
Bulut'cum şuraya kadar bir su ekle. Çok az.
Anne dur. Bura değil.
Annem orada.
Şuradaki.
Tamam aynı. Demek ki o tarafta da var.
Dur. Dur diyeceğim ben sana.
Şu da slime'mış. Bunu 5 dakika beklerken.
Onu sen keseceksin, bunu ben keseceğim.
Bu yıldızı beğendim anne.
Beğendin mi?
Evet, bu kakao su kokuyor değil mi biraz?
Değil mi? Evet.
Oynanabilir mi o?
Bu kadarcık. Bu kadar. Şu kadar. Hamburger yapıştırmışsın.
Bu oynayınca...
Bakalım bu olmuş mu? Sevimli. Ver bakalım. Diğer şey de var orada.
Kapağı.
Hayır, önündeki süsü. Bu kadarcık.
Değmesin.